Serdar, Barış geri gel. Kanal yedinin futbolun programı var ya, ona davet ediyorum. Önce yarın on ikide. Adam da şey tutuyor.
Katılıyorum.
Tekrar alalım.
Ben Sadık İkericiler Çankırı'dan katılıyorum çanakçı olarak. Misafiriz şu anda. Ortamı görüyorsunuz.
İlk defa mı katılıyorsunuz Sincan bölgesine?
Hayır, bu Sincan'a ilk defa ama öbür türlü Bolu'ya falan bayağı beş altı etkinliğim oldu.
Ee, İstanbul'da. Ee, çok güzel. Ee, rast gelsin diyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Çankırı Çanakçı Olta Balıkçılar Derneği'nden Selim Yampal. İlk defa katılıyoruz bu etkinliğe. Gayet güzel bir etkinlik. Daha öncelere bazı etkinliklere de katıldık ama diğer arkadaşlara başarılar dileyelim artık. Yarışmacı olmadığımız için biz.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ne demek.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Yetkin Sevil, Ankara'dan katılıyorum. Bağımsız.
Evet.
<laughs> Bağımsız balıkçı olarak katılıyorum.
Evet, doğrudur, doğrudur.
<laughs> E, Sincan'a bu etkinliğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Keyfinize bakın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Hocam mantar alın.
Rast gelsin.
Mantar.
Güzel kız, seni tanıyabilir miyiz? İsmin nedir?
Beren.
Beren.
Evet.
Kaç yaşındasın Beren?
Yedi yaşında.
Ne zamandan beri balık tutuyorsun?
Daha bugün başladım.
Henüz bugün başladın. Hiç balık tutabildin mi?
Hayır.
Sana şans diliyorum. Rast gelsin.
Teşekkürler.
Seni tanıyabilir miyiz?
Kadir.
Kadir, nerede oturuyorsun?
Ankara Sincan.
Ankara Sincan'dan geldiniz.
Evet.
Ne zamandır e, balık tutuyorsun?
İki ay.
İki aydır balıkçılık yapıyorsun. Nasıl, balık çıkıyor mu bari?
Bazı yerler.
Bazen. Şimdiye kadar tuttuğun en büyük balık hangisi?
Sazan.
Sazan tuttun. Yine bu, bu yollardan mi tuttun yoksa başka bir noktadan mı? Anladım. Rast gelsin. Diyorum. İsminizi öğrenebilir miyim?
Leyla.
Leyla Hanım. E, her sene katılıyor musunuz yarışmalara?
Her sene katılıyorum.
Sadece Sincan bölgesinde mi yoksa diğer bölgelerde katılıyor musunuz?
Ya diğer bölgelere de katılmaya çalışıyorum ama daha çok Sincan bölgesi oluyor.
Anladım.
Tanıdığımız için.
Rast gelsin diliyoruz.
Teşekkür ederim ben.
Canım seni tanıyabilir miyiz?
Adım Burhan, soyadım Oktamış.
Nereden katılıyorsun?
Sincan'a katılıyorum ben de.
Kaç yaşındasın?
Ee, on üç yaşındayım.
Ne zaman başladı balık merakı?
Ee, bir sene oluyor.
Bir senedir. Nasıl tutabildin mi balık?
Şu an bugün hayır.
Bugün daha henüz yok. Peki rast gelsin canım.
Bu ot değil.
Mert Kilid'in reklam aracı. Mert Kilid'in firma aracı lütfen aracının başına.
Daha yeni çıktı ya. Anne boş boş. Hayır daha şimdi sözerdi. Yeni çıktı. Adam bilmiyor. Almış dedi. Nerede çıktı?
Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Kocaeli'den Adem.
Kocaeli'den Adem Bey.
Evet.
Ee, ilk defa mı katılıyorsunuz Sincan bölgesine?
Sincan'a ilk defa tutuyorum.
Nasıl buldunuz bölgemizi? Ortam nasıl?
Çok harika, çok harika.
Derneğimizin hizmetlerinden memnun musunuz şu ana kadar?
Şu ana kadar memnunum.
Rast gelsin.
Sağ olun.
Siz ne yapıyorsunuz arkadaşım? Kolay gelsin.
Merhabalar, teşekkürler.
Biz tanıyalım sizi.
Tanju Odabaşı.
Siz ne yapıyorsunuz? Çukur açıyorsunuz galiba.
Çukur açıyoruz. Ee, etrafa zarar vermemek için e, ateş yakacağız.
Doğa bilincini de bu arada elden bırakmıyoruz.
Evet. Tabii ki de, tabii ki.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Rast gelsin.
Teşekkürler.
Merhabalar.
Merhaba.
Nereden katılıyorsunuz? Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben misafirim. Benim amcaoğlu katılıyor Ankara'da.
Ankara'dan. İsminiz, soy isminiz?
Mustafa Büyük.
Mustafa Bey.
Evet.
Siz, sizde balık merakı yok. Sadece temiz alma, hava almak için geldiniz galiba.
Evet, evet, evet.
Peki, başarılar dilerim. Tadını çıkartın.
Teşekkürler.
Rast gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar dostum.
Tanıyabilir miyiz?
Tabii buyurun. Ben Oltacılar Derneği'nden Mustafa Uslu.
Mustafa Bey, e, o, Sincan Olta, Oltacılar Derneği mi yoksa G Sincan Oltacılar Derneği'nden.
Sincan. Sincan Oltacılar Derneği.
E, yarışmamızın ikinci bölümü değil mi? Bu yanılmıyorsam e, geçen sene birincisi, bu sene ikincisi oldu.
Bölüm evet. İkinci bu sene. Evet. Evet kardeşim.
E, yarışacaksınız galiba.
İnşallah.
Hazırlıklarınızı yaptınız.
Haz, hazırız.
E, size başarılar diliyoruz. O masada gördüğümüz mantar mı o? Ne kadar büyük bir mantar öyle.
Bu buna evlek mantarı diyorlarmış. İşte nasip olursa bunu da pişirip yiyeceğiz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
İstersen buyurun beraber olsun.
O mantarı ben de bilirim. Çok lezzetli bir mantardır.
Evet. Evet maalesef öyle.
Ee, çok lezzetlidir o.
Evet.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Başarılar dilerim. Sizi tanıyabilir miyim?
Teşekkür ederiz. Sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ederim. Ben de Sincan'da katılıyorum.
Yarışacak mısınız?
Ben sadece hava almak için geldim.
Hava almak için geldim.
Yarışmayacağım.
Tamam. Yakışıklıyı tanıyalım.
Ben de yarışmaya katılmak için geldim. Ben de yarışacağım.
Yarışacak mısın?
Evet.
Peki, rast gelsin diyorum. Başarılar. İyi
Teşekkürler.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
eğlenceler.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba hocam.
Tanışabilir miyiz?
Ben Çetin Defer.
Nereden katılıyorsunuz Çetin Bey?
Ankara Eryaman.
Eryaman'dan katılıyorsunuz.
Evet.
Yani Sincan bölgesine yakın bir noktadasınız.
Evet, evet, evet.
Ee, geçen seneki organizasyonda da bulunmuş muydunuz acaba?
Tabii, tabii buradaydım.
Nasıl? E, yarıştınız mı? Derece alabildiniz mi geçen sene?
Geçen sene bizim ekipten benim arkadaşım birinci oldu.
Çok güzel.
Yaşar Sarıoğlu.
Tebrik ediyoruz kendisini de bu arada.
Teşekkür ediyorum.
Bugün yarışacak mısınız peki?
Tabii, tabii inşallah.
İnşallah. İnşallah. Rast gelsin size.
Teşekkür ediyorum.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz beyefendi?
Ben Behçet Akgül.
Hangi bölgeden katılıyorsunuz?
Çay yolundan geldim.
Çayönü'nden geldiniz.
Evet.
Başarılar diliyoruz. Yarışacak mısınız peki?
Teşekkür ederim. Evet.
Kısmet olursa. Size de başarılar diliyoruz. Rast gelsin. İyi eğlenceler, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Oldu, iyi akşamlar.
Oturayım sen çadırımı madırımı çek.
Güzel kız, seni tanıyabilir miyiz? Merhaba. Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Ömer. Balık tutmaya geldik. Dedem buranın işte kurucularından.
Yarışacak mısın?
Evet.
İnşallah. Rast gelsin canım sana.
Sağ olun.
Evet, iyi akşamlar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Salih abi sana diyor sana.
Salih Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hangi bölgeden geldiniz?
Biz Sincan'dayız.
Sincan'dan geldiniz. Yarışacak mısınız?
Yok.
Öyle eğlence için geldiniz. Hava alalım dediniz, ailece.
Gençler Gençler yarışacak.
O, olta mı arızalı hanımefendi?
Evet. Olta atacağız şimdi inşallah.
İnşallah. Arkadaşlarımız yardımcı olabilirler burada. Olta malzemeleri veren arkadaşlarımız var.
Çocuklar gelsin.
Tabii tabii. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Sizleri de tanıyalım.
Ben Erdal Tatlı, Sincan Amatör Olta Balıkçılar Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim.
Başarılar diliyoruz Erdal Bey. Her sene katılıyorsunuz herhalde organizasyonumuza.
Teşekkür ediyorum. Hemen hemen birçok organizasyona katılmaya çalışıyorum.
Çok güzel, çok güzel. Rast gelsin diyoruz.
Teşekkür ediyorum. Tüm yarışmacılara ve konuklarımıza hoş geldiniz diyorum.
Seni tanıyalım tat.
Her zaman bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Biz de onların adına size teşekkür ederiz. Seni tanıyalım tatlım.
Benim adım Yasemen. Yasemen Tatlı. Ee,
Sen de balık tutmaya karşı merakın var mı?
evet.
Tamam. Başarılar diliyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Biz Sincan Amatör Balıkçılar Derneği üyesi Tayyar Yiğit. Sincan'da esnafız.
Yıldırım Özgür.
Yarışacak mısınız?
Yok ya, yarışmayacağız.
Seyir için geldiniz.
Seyir için geldik.
Temiz hava için geldiniz.
Temiz hava için geldik.
Ortamı nüfuz edelim.
Evet, ailemizle beraber geldik.
Ee, iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Abla siz ne yapıyorsunuz orada?
Patlıcan közlüyorum.
Tenekenin içerisinde ne var? Tavuk mu var?
Arkadaşlarım.
Teneke de tavuğumuz var.
Afiyet olsun.
Yine tavuk.
Vallahi.
Yüksek mi?
İyi akşamlar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet. Ben Sincan Amatör Olta Balıkçılar Derneği Yönetim Kurulu'ndan Bekir Karaipek.
Bekir abi, e, organizasyonda görüyoruz ki emeğiniz çok.
Vazifemiz bir yerde. Genç arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Siz de yarışacak mısınız?
Biz e, büyük bir ihtimalle de yarışmıyoruz.
Anladım.
Yönetim kurulu olaraktan yarış.
Böyle bir karar aldınız.
Evet.
Anlaşıldı. Kolay gelsin. Başarılar dileriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sizi tanıyabilir miyiz? Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ayaş Evci Köyü'nden emekliyim, emekli memur.
İsminiz neydi acaba?
Hurşit Özder.
Hurşit Bey. Yarışacak mısınız yoksa hava almak için mi geldiniz?
Hava almak için geldik. Eniştemiz var burada. Dernek başkan yardımcısı.
Tabii ki. Öyle mi? Peki.
Yarışan da var yani de biz yarış.
Anladım. Başarılar diliyorum. Teyze, sizin isminizi öğrenebilir miyiz?
Sağ olun.
Benim ismim Suriye.
Suriye teyze.
Efendim.
Ee, sizde var mı balık merakı böyle? Yoksa yoksa heh, doğa, doğa için geldiniz.
Seviyoruz yani, doğayı seviyoruz. Evet.
Çok güzel. İyi eğlenceler diliyorum size.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İyi akşamlar cümlemize.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Murat Atasever.
Murat Bey, patlıcanlar pişti herhalde.
Yücel Özder.
Hemen hemen.
Çok güzel. Soğanları da közlemişsiniz. Sırada biberler var. Yarışacak mısınız bu akşam?
Evet.
Kısmet olursa size rast gelsin diyoruz.
Sağ olun.
Hangi bölgeden katıldınız?
Sincan.
Sincan'dan geldiniz. Ee, tebrik ediyoruz sizleri. Böyle bir organizasyona katıldığınız için başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Ha, orada ablamgil var.
Teyze, sizin isminiz neydi teyzeciğim?
Bak.
Emine Koktan.
Emine teyze, siz ne yapıyorsunuz orada? Kolay gelsin.
Sarımsak soyuyor.
Yemek için hazırlık.
Salata yapıyoruz.
Peki, kolay gelsin.
Tamam.
İyi akşamlar.
Hadi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben namı değer Laz Ahmet.
Namı diğer Laz Ahmet.
Laz Ahmet.
Esas isminiz?
Ahmet Arslan.
Ahmet Bey, e, sizi de yemek hazırlığı içerisinde görüyorum.
Şu an işte çoluk çocuğu doyuracağız.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Yarışacak mısınız peki Ahmet Bey?
Nasip olursa sabahleyin çıkacağım botla.
Kısmet olursa siz botla yarışacaksınız. Geçen seneki organizasyonumuzda da herhalde gelmiştiniz.
Evet, botla yarışacağım. Evet, evet. İki, bu ikinci senemiz.
Ee,
Geçen sene vardım. Bu sene de nasip olursa yarışacağım.
siz de herhalde dernek gönüllülerindensiniz zannediyorum.
Aynen Sincan.
Derneğimizin üyelerindensiniz.
Evet, üyeyiz.
Çok güzel. Ee, derece alabildiniz mi geçen sene?
Yok. Çünkü ben ocağın başından çıkamadım bir yere. Geçen sene çalıştım.
Genelde hizmet kademesinde.
Evet, hizmet kademesindeydim.
<laughs>
Bu sene rahatladım.
Anladım. Allah kolaylık versin.
Bu sene nasip olursa yarışacağım.
İnşallah. Rast gelsin.
Sağ olun.
Sende de balık merakı var mı canım?
Evet.
İsmin soy ismin?
Duygu Arslan.
Duygunur Arslan. Sen Orhan Bey'in kızı mısın yoksa?
Ahmet Bey.
Ha, Ahmet Bey e, kızısın.
Hı hı.
E, sende de balık merakı var herhalde.
Evet.
Laz olduğun için olabilir mi acaba? <laughs> Rast gelsin. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet İnkaya.
Ahmet İnkaya.
Evet.
Ee, siz yarışacak mısınız Ahmet Bey?
Yok abicim.
Siz sadece e, ortam için, doğayı sevdiğiniz için geldiniz.
Aha, evet. Evet, aynen öyle.
Anladım. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Şeyde var o malzeme çantanda var.
Biraz biraz daha versene ya.
Bardak.
Buraya atayım mı?
Annem bardak.
Efendim abi, aç abi. Oo, sen burayı doldurmuşsun abi.
Misafirimiz çok.
Maşallah maşallah. Allah bereket versin.
Al kızım, burada bardak var.
Bir yandan da pişiyorsunuz halen değil mi?
Tabii canım. Bir yanında daha pişiyor. Yengelerime bak.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sizi tanıyabilir miyiz hanımefendi?
Ben Gülsüm Akyüz. Adnan Akyüz'ün eşiyim.
Siz Adnan Akgüz'ün eşisiniz.
Adnan Akyüz'ün eşiyim.
Siz hanımefendi?
Evet. Ben Rahime Kaya.
Sizde de balık merakı var mı böyle? Balık tutuyor musunuz siz de?
Yok, ben tutmuyorum.
Siz sadece eşinize yardımcı oluyorsunuz.
Eşime destek olarak geliyorum. Evet.
Doğayı sevdiğiniz için geldiniz.
Evet. Evet.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Teşekkürler.
Yardımcı. Lojistik, lojistik tarafında duruyor. Anladım, anladım.
Karargah bölüyor bunlar.
Karargah. <laughs>
Aa, Nazlıcan.
Rast gelsin.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bak sizi karşılıyoruz kameralar. Merhaba. Meşhur olacak mıyız?
Hoş geldiniz. İ- İsminiz soy isminiz neydi hanımefendi?
Nesrin Sarıkaya.
Nereden geliyorsunuz Nesrin Hanım?
Eryaman'da.
Eryaman'dan geliyorsunuz. Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz?
Murat Sarıkaya, Eryaman.
Murat Bey hoş geldiniz Eryaman'a. Geçen sene de gelmiştiniz zannediyorum. Hatırladım sizi.
Evet, evet.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, masa örtüsü de serildi. Tanıyabilir miyiz sizi?
Evet, ben <laughs> Mehmet Ayan, Sincan'dan katılıyorum yarışmaya.
Ne işle meşgulsünüz Mehmet Bey?
E, konfeksiyon yeraltı çarşısından mağaza işletiyorum.
Ee, işleriniz nasıl Mehmet Bey?
İşler şükür Allah'a işte. Bugün de sıkır katmaya geldik buraya.
İnşallah iyi etmişsiniz.
İkinci katılmamız bu. İnşallah sonra ödüle adayız.
Allah nasip ederse.
Hanıma yemek hazırlıyoruz şu anda. Kenarda orta atıyor kendisi.
Öyle mi? <laughs> Allah kolaylık versin. Rast gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Nasibiniz bol olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii bu arada doğa bilincini yitirmeden e, balıkçılık yapıyoruz değil mi?
Tabii tabii. Tabii her zaman.
Bu tırıvırı olayına falan tamamen karşıyız.
Mutlaka mutlaka.
E, gö- gördüğümüz yerde insanları uyarıyoruz değil mi?
Mutlaka tabii.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Olsa mahvetti ya.
Arabayı arka tarafa park ediyoruz.
Abi hoş geldin.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Doğa merakından mı, balık merakından mı geldiniz efendim? Her ikisi de maşallah. Rast gelsin diyoruz.
Doğayı seviyoruz, doğaya saygı, saygı duyuyoruz.
Doğayı seviyoruz, doğaya saygı duyuyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz beyefendi?
Teşekkür ederim. Mehmet Özbucak.
Nereden katılıyorsunuz Mehmet Bey?
Ee, Eryaman'dan.
Eryaman'dan katılıyorsunuz. Hanımefendi siz?
Ben de Eryaman'dan katılıyorum.
Mehmet Bey'in ne oluyorsunuz? Eşisiniz.
Evet.
Oradaki yeşil gözlü boncuğumuz.
Boncuk da bizim kızımız.
Kızımız. Boncuk yıldızımız bugün.
Allah bağışlasın.
Evet.
Sağ ol.
Sende balık merakı var mı tatlım?
Evet.
Hatta kayıt oldu kendisi.
Oo bakalım bakalım.
Evet, evet.
Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Yarışmaya katılacak benim tatlı yeğenim.
Babası ile kızı beraber katılacak.
Çok güzel. Bakayım dur. Kartımı okuyayım bir. Aferin amcam. Tamam tatlım. Hanımefendi sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, şu